Bu zikri özellikle sabah uyandıktan sonra on kere okuyan kimselerin duaları çok çabuk kabul olmaya başlar. Hiç ümit etmediği yerlerden kendisine rızık gelir. Bozulmuş işleri yoluna girer. Yüce Allah maddi ve manevi yardımını eksik etmez. Huzuru kalp verir. Bolluğa kavuşturur. Bilmek ve öğrenmek istediği şeyleri apaçık rüyasında görür. Kimse kendisine fenalık yapamaz. Okumaya devam eden en kısa zamanda etkisini görür inşallah. Bismillahirrahmanirrahim. Ya Allah, Ya Rahman, Ya Rahim, Ya Hannan, Ya Mennan, Ya Bedi'as semavati vel ard, Ya Malikel mülk zül celali vel ikram.